Biz birincilik hedefiyle geçen yıldan itibaren bu takımın çalışmaya başladık. Bir yıl öncesinde voleybol şubesiyle birlikte altyapılarla start vermiş bulunmaktayız. Burada önemli olan biz voleybol için altyapıdan yetiştirdiğimiz oyuncularla liglerde devam etmek istiyoruz, yer almak istiyoruz. Tabii ki bu yönetimler değişir, kişiler değişir, gider gelir. Bir sistem çerçevesinde biz voleybola tutkuluyuz. Voleybol içinde kurumlarda kalıcı hareketler olsun istiyoruz. Yani kurumlarda voleybol devam etsin. Belediyeler zaten destek veriyor spora ama sürekliliği olsun diye düşünüyoruz. Voleybolun altyapısı Bursa çok önemli. Voleybol kenti, sporcu kenti Bursa. Amacımız kulübümüzü en iyi şekilde temsil etmek. Daha sonra da gerisi gelecektir diye düşünüyoruz. Bursa için bir şans, başkanımızın da eski voleybolcu olması bizler için, Osman Gazi için, bizler için özellikle çok büyük şans. İnşallah beklediğimiz hedeflere adım adım ulaşacağız diye düşünüyoruz.
Osmangazi Belediyespor Bursalı genç sporculara ne vaat ediyor?
Osmangazi Belediyespor şöyle, ilkokuldan bizim hedefimiz çocukları spora kazandırmak, ortaokula kalmadan ilkokuldan alalım ki hareket eğitimi, beceri, koordinasyon, yani voleybol, ne bileyim çocuğun başka yeteneği varsa diğer branşlarla konuşarak, diğer branşlara yönlendirerek hareket edebiliriz. Ama bizim olmazsa olmazımız ilkokuldan Osmangazi Belediyespor olarak voleybola katmak, spora katmak amacımız. Bu doğrultuda da milli takımlarımıza, altyapı milli takımlarımıza oyuncu kazandırmak, Osmangazi Belediye sporumuzda voleybol olarak Bursalı oyunculara ağırlık vermek. Bursa'dan çok oyuncu çıkıyor. Kız ve erkek. Efeler ve Sultanlar Ligi'nde çeşitli takımlarda oyuncularımız var. Biz istiyoruz ki bu oyunculara Bursa'da kalmalarını sağlamak, iyi bir yapı olmasını temenni ediyoruz. Zaman içerisinde de belediye spor tesis vesaire hamleleriyle de örneğin şunu söylemek istiyorum. Bizlere destek olacağını düşünüyoruz. Tesis derken her mahallede bir halı saha var, futbol sahası var. Ama prefabrik Salon, prefabrik antrenman sahalarına ihtiyacımız var. Biz yeri geliyor dışarıda antrenman yapmak zorunda kalıyoruz. Güzel havalarda ama bu bizi zorluyor. Kapalı prefabrik, örneğin Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan gibi ülkelerde basit dokunuşlarla küçük antrenman sahaları olduğu takdirde ben voleybolun dünya genelinde, bilmiyorum, bayanlarla birlikte ilk üçteyiz, ilk beşteyiz. Ben dünyanın bir numarası olacağını düşünüyorum. Çünkü voleybol tutkusu gittikçe futbolda geçmiş durumda bence şu anda özellikle. Erkeklerde, Efe'lerde de bu doğrultuda ilerliyor. Sultanlar, bayanlar, kadınlarımız bunu kanıtladılar, ispatladılar. Biz de Osmangazi Belediyespor'un konuşmamızda Osmangazi Belediyespor'umuzun tesis hamlesiyle birlikte daha yukarılara, altyapılarda ilerleyeceğimizi düşünüyoruz.